Bugün basit ama rahatsız edici bir cümleden yola çıkmak istiyorum. Zaman en çok istediğimiz şey ama en kötü kullandığımız da o. Bu cümle ilk bakışta bir motivasyon sözü gibi duruyor. Ama aslında öyle değil. Bir suçlama da değil. Daha çok bir gözlem. Çünkü burada söylenen şey şu değil. İnsanlar tembel, insanlar iradesiz, insanlar yeterince istemiyor. Asıl iddia şu. İnsanlar sistemsiz. Zamanı kötü kullanan insanların büyük kısmı ahlaken zayıf değil. Ne yaptığını bilmiyor da değil. Çoğu ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor ama her gün her seferinde aynı soruyla baş başa kalıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Bu soru masum gibi durur ama zihinsel olarak çok pahalıdır. Çünkü bu karar verme demektir. Karar vermek ise enerji ister ve insan beyni özellikle gün ilerledikçe bu enerjiyi kısmaya başlar. Burada kritik bir ayrım var. Disiplin dediğimiz şey çoğu zaman sandığımız gibi bir karakter özelliği değil. Disiplin karar vermemekle ilgilidir. Zamanını iyi kullanan insanlar genellikle daha zeki değildir. Daha güçlü iradeleri de yoktur. Ama şunu yapmışlardır. Karar sayısını azaltmışlardır. Ne zaman çalışacaklarını, ne üzerinde çalışacaklarını, ne kadar süreceğini önceden belirlemişlerdir. Böylece yapsam mı yapmasam mı sorusu ortaya hiç çıkmaz. Aynı kişi sistem yokken tutarsız görünür. Aynı kişi doğru sistem varken disiplinli görünür. Bu çok önemli. Çünkü bu şu anlama gelir. Davranış değiştiğinde kişi değişmiş olmaz. Kurgu değişmiştir. Bir örnek düşünelim. Bugün yazı yazmam lazım diyen birisiyle her sabah 9-10 arası yazı yazıyorum diyen biri arasındaki fark motivasyon farkı değildir, sistem farkıdır. İlkinde karar her gün yeniden verilir, ikincisinde karar çoktan verilmiştir. Bu yüzden zamanı iyi kullanmak, zamanı daha iyi planlamak değildir. Daha az karar verecek bir düzen kurmaktır. Ve belki de en rahatsız edici kısmı şu, zamanı iyi kullanmak her şeye yetişmek değildir. Aksine bilinçli olarak bazı şeylere yetişmemeyi kabul etmektir. Çünkü zaman yönetimi özünde bir vazgeçme sanatıdır. Bu yüzden o ses hala geçerli. Çoğumuz zamanı istiyoruz. Daha çok zaman, daha boş zaman, daha uzun bir hayat. Ama varsayılan halimizde, yani sistem kurmadan yaşadığımızda onu iyi kullanamıyoruz. Bu bir kusur değil, bu insan olmanın çalışma biçimi. Ve belki de çözüm şurada. Kendimizi daha disiplinli olmaya zorlamakta değil, disipline ihtiyaç bırakmayacak sistemler kurmakta. Dinlediğin için teşekkür ederim. Faydalı bulduysan videoyu beğenebilir ve abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.